Herkese merhabalar. Yeni bir L S P D F R videosuyla karşınızdayım. Uzun bir aradan sonra Asayiş serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bayağıdır L S P D F R'da çekmiyorduk. Özlendi kanalda, ben de özledim. Sülo'yu soranlar edenler var. Sülo ne yapıyorsun lan? Evet. Evet, bugün yeni aracımızla böyle devreye atacağız. Sülo da incelemedi. Ne yapıyorsun o? Durumlar nasıl durumlar? Var mı çatışma, aksiyon? Bakacağız. Bugün şehir ne alemde? Bir yoklamamızı alalım. Ufaktan da şöyle devriyemize başlayalım. Evet, yeni aracımız Express. Aracımız yeni değil aslında, biliyorsunuz. Araç Docker. Docker'la aynı araç. Bizim Docker'lardan biri de kaza yapınca parça bulamadık. Ne yapalım dedik, biz de Express'e çevirelim dedik bunu. <laughs> Kasa olarak Docker'la aynı araç zaten. Dıştan topladık. Torpidosunu henüz daha bulamadık. O da gelecek. Neyse hadi şaka bir yana şöyle açalım. Devriyemize başlayalım.
Acknowledged.
Şehir ne durumda?
one Sam eighteen. Proceed with patrol.
Ama bak şu kalabalıklığı özlemişim ya. five M'de böyle olmuyor. Grafiklerimi de özlemişim. Böyle direksiyonla usul usul <laughs> gezmeyi de özlemişiz yani L S P D F R'ı genel olarak.
We have a possible burglary, Strawberry.
Ne oluyor ya? Bismillah, hemen daha başlar başlamaz. Muhtemel silahlı bir
Copy that. We're moving right now.
ev hırsızlığı mı var? Soygundan mı başladık hemen? Abi ısınsaydık. Bir tur atsaydık ya. Birazcık bir G B T'ye düşseydik. Ekip çağıralım da gelsin bizle birlikte.
Assistance required on, um, Strawberry Avenue.
Selamünaleyküm. Ne oluyor? Ne oluyor burada? Kaçıyor mu lan? Nerede? Evin içinde misin? Gel gel. Dur ablam dur, ne yapıyorsun? Gündüz gündüz olacak iş mi bu?
No dispares.
Çok çok bağlayın bunu, var mı içeride biri?
Please.
Bilo ne yapıyorsun? Kapı arkasından gene nişan alıyorsun ya. Ayarsızlığın üstünde yine. İyi, evin durumu temiz.
Attention all units. No further units required.
Tamam, erken yakaladık, sıkıntı yok. Abla kimliğin üstünde mi? Bir G B T'ye bakalım. Gel bakayım öyle.
We've got a Grand Theft Auto in Pillbox Hill. Units respond code two.
Hello.
Aha, bisiklet kovalamacası var. Bakalım daha önceden var mı? Tutuklaması yokmuş. Cezası varmış. Tamam, ev soygunundan buna bir tutuklama girdik. İyi, çatışmasız atlattık. Al abi, paketle bunu.
Assistance required in, uh, Strawberry.
Götür.
Tamam devam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yoğun trafiği özledim. Birazcık şöyle bir trafik arttırma modu kurdum. Ondan kaynaklı böyle sağ solda biraz silinmeler olabilir. Şöyle birazcık bir kalabalık görüntüyü özlemişim. Arkadaşlar yeni kurulum videosu soranlar var. Henüz daha ben de kendime oyun kuramadım. Halen daha eski bu güncelleme yapmadığım oyun. Bu kaç senelik? Bir senelik, iki, bir senelik vardır rahat. Bir senedir güncelleme atmadım. Bu kenara <laughs> ayırdığım oyundan oynuyorum şu anda. Durmadan yeni güncelleme söylentileri gelip duruyor. O yüzden kurmuşken bir kere kurayım istiyorum ben de. Yani en mantıklısı online oynamıyorsanız sadece L S P D F R için yapacaksınız. Benim yaptığım gene böyle crackli ya da güncellemeleri kapatıp bu şekilde update almadan oynayacaksınız. En temizi bu oluyor yani. Burada bir işaretler gördüm. Bir mevzum var. Ne oluyor oğlum? Dur gideyim bir bıçak yiyeyim bari. Yapmaz bir şey herhalde ya. Sen mi korkuttun lan milleti? Bağırınıp kaçıyor millet. Oh, bir tane de topaç conta yakmış burada. Oo, bıçak değil lan, silahı var la.
Gun!
Ne yapıyorsun oğlum? At onu at.
Oh, shit.
Dur dur. Üstümüze başımıza kusacaksın dur.
Stop! Police!
At onu.
You moron.
Eh, ne yapıyorsun oğlum? Bağla bağla. Ne olmuş lan?
You ain't never getting out of prison!
Bir hırsızlık olmuş da. Güvenlik tutuklamış zaten. Gönderin başka ekip. Sen ne yapıyorsun oğlum? Ne ayaksın? Sülo bir üst araması yapalım buna hemen. Aranması yok. Şu üzerinden bir silah aldık ama. Aha, üzerinden ne çıktı? Poşet içinde uyuşturucu çıktı. Silah nereye koyduk lan? Daha önceden bir tutuklanması var mı? Bak gene daha önceden de silah bulundurma.
Citizens report a wanted felon on the loose in
Ya, yasak bölgeye girme. Yap bunu. Uyuşturucu ve yasa dışı ateşli silah bulundurmadan bunu işlem yaptık. Gönder gönder be ekip. Çök lan aşağı.
Assistance required in Strawberry.
Çö. Çekmiş kafayı, elinde silahla dolaşıyor ya.
Attention all units, we've got a domestic disturbance.
Nereye geldi lan bu ekip? Çök çök, bekle dur geliyor. Al onu al, paketle manyağı.
Attention all units.
Evet bunu da verdik. Psycho'lar dökülmeye başladı ufaktan. Geç devrem geç, yardırıyorum vallahi. Ne oluyor? Ön taraflarda bir soru işaretlerimiz çıktı. Kimden geliyor o? Karşıdaki jipten mi? Bunlar ne yapıyor oğlum?
We have solicitation in Strawberry. Units respond code three.
Ta tacizat mı? Tacizat ne lan? Taciz mi?
Roger that. We're on our way.
Tacizat ne oğlum? Yapacağım Türkçe sizin. Bir yol verin, yol verin. Tamam tamam dur dur. Sakin sakin sakin. Sakin, yıkmayın direkleri. Etrafta <laughs> silinmeye başladı o kadar trafikten. Oyun eski arkadaşlar. Bu oyun iyi bile dağındı maşallah.
Abla ne oldu? Tacizat mı var? Uh, ne oluyor böyle? Abla havada uçuyor. O ne öyle? Aa, tıklatıyorum düşmüyordu lan. Allah Allah. Burada burada. Lütfen onu kurtarın lütfen. Ne oldu ne oldu? Yürüyüş yapıyordum, bu zavallı kadınla karşılaştım. Ne olduğunu gördün mü? Ne yazık ki hayır diyor. Onu bulduğunda ne yapıyordunuz diyorsun. Sadece yürüyordum, burada yaşıyorum demiş. Tamam, bir kontrol kontrol yapacağız, burada kal dedik de. Durumu uygun gördüğünüz şekilde ele alın. Ben bu durumu ambulans çağırmaya uygun görüyorum.
Ambulance.
Abla senden de bir kimlik alıyorum.
Hold up! Kiff up.
Narko, Marco var. Şey mi yaptı? Sen mi saldırdın lan kadına?
Appreciate it.
Ana Sausa. Bakalım. Bakalım var mı aranma? Yo, temiz. Bir ekip çağıralım.
Assistance needed in Strawberry.
Gel abla sen şöyle kenara. Bu ne yapıyor böyle? Sen bekle. Sen mi saldırdın lan? Bak o oğlum, olay var lan, kalk.
Whatever.
Kalk yürü. Git öte. Hadi be kardeşim, iki saattir dolanıp duruyorsun, bir gelemedin ya. Gel hemen gel şuraya bir bak.
That was unbelievable.
İyi, kendine geldi. Ne oldu acaba? Niye bayıldı bu?
Go ahead.
Evet, bir üst araması yaptırdık ablalara. Temiz çıktı. Bir şey yok. Abla mecburiyetten sana... Dur dur. Mecburiyet... Aa, silahı var la. Abla sıksana abla. Lan nerene soktun silahı manyak karı.
You.
Oğlum üstüne arattık, silah çıkmadı. Ya mecburiyetten takacağım dedim onu, bir karakola ifade vermeye gidecektin ya. Neyse yapacak bir şey yok. Yeni ambulansı <laughs> çağırdık şimdi. Gel gel. Gel buraya. Ya bak araba yeni geldi, atmış hemen kaputuna ya.
Yeah, tell me about it.
Eyvallah eyvallah, sağ olasın.
Thanks.
We got you! All right, give me something!
Ya bir de başıma kalma, seninle uğraşmayayım ya. Al işte. Tamam, cenaze geliyor yolda.
Assistance required in Strawberry.
I need a drink.
Abla ilgilenirsin be, olur mu be? Ben gidiyorum. Hadi Allah'a emanet. Evet, bizim saykoluklar ufaktan gelmeye başladı. Bakalım gece nasıl gidecek daha. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Allah Allah. Yürü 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 yürü, devam et. Ne olur ön taraftan yana bir işaretler, bir şeyler çıkıyor. Abla ezileceksin, ezileceksin. Kırmızı yanıyor, görmüyor musun? Oğlum siz hepten böyle manyamış lan bu trafik.
Attention all units, we've got a traffic alert on um, Del Perro Freeway,
Herkes üstüme araba yatırıyor. Bu dayı kırmızı ışıkta motoru bağırtmış. Bir şey yoktur bunun ya.
Bonco two in Vespucci Canal.
O ne öyle? Nereyi soydunuz lan?
Copy that. We're moving right now.
Bir hırsızlık vakası varmış.
Jesus, you're gonna kill me!
Yo, what's up?
Bir yol ver.
Ay, you borracho!
Bak nimeti de attı yere. Çarptıracak bizi ya.
Now no need to get your tail feathers all in a ruffle, sugar. Oh, come on, sugar. I don't want trouble. All in a ruffle, sugar.
Watch it! Right?
Oh, come on. Hey, wait.
Hırsız burada mı? Evet, hayırlı akşamlar. Ne oluyor burada? Gülo gel.
Hi, welcome.
Merhaba merhaba, hoş bulduk. Mal sahibi siz misiniz? Evet, merhaba dedik işte, ben polis molis. Buyur ablacığım, neydi derdin? Siz mi aradınız hırsızlık için diyoruz. Evet diyor, şüpheli birkaç dakika önce gitti diyor. Ne çalmış? Elinde çanta varmış. Çanta neye benziyor diye soruyoruz. Siyahi biri diyor, kırklı yaşlarda. Beyaz tank top giyiyormuş. Beyaz, okey. Kameralardan fotoğrafını almış. Ver bakayım. Uuu, tam bizim Arap Şükrü he. Tamam. Tamam, alacağız alacağız. Sıkıntı yok ablam. Şimdi hemen Mobese'den çakarlar bize son konumunu.
Late. Hey, I'm sorry. We all just friends here.
Gel gel. Hülo, takıldın yine ha.
Now no need to get your tail feathers.
Mağaza müdürünü buldun tabi. Bir Şükrü operasyonumuz var. Arap Şükrü.
Now no need to get your tail feathers all in a ruffle, sugar.
Büyük. Komple bir boydan boya araba park etmişiz ya. Kapat bakalım çakarları. Bakalım şöyle sağa sola. Var mı birileri, var mı birileri? Elinde çanta.
Oh.
Beyaz üstlü. Akletli dolaşıyor galiba. Düz devam ediyor herhalde.
She a fucking klepto. Yo!
Aha gördüm solda vallahi. Gel buraya gel. Gel lan buraya, nereye gidiyorsun? Çantayı attı yere, alabiliyoruz. Oo, para mı lan bu? Alamıyoruz. Yazıl yazıl. Yazıl. Bak araba çalacak bir daha ayaküstü. Gel buraya gel. Buraya gel oğlum. Ya. Oo, Şükrü atlet çıktı lan.
Target reported heading south on foot in, uh, Little Seoul.
Kapat kapat kapat, yardır. Lavuk iyi koşuyor.
This ain't happening.
Yardıray yardıray.
Come on!
Gebereceksin, gebereceksin. Gel buraya. Çak aşağı.
Stop! Police!
Dur lan. Ya oğlum ne arsız adamsın.
Uh, Little Seoul.
İlle de diyor gel beni şapla ya. Çök.
L S P D! Don't make me shoot you!
Çök.
Don't shoot me!
Tamam tamam paket.
Attention all units.
Lan zımbo ne kaçıyorsun? Ne çekiyorsun lan yine? Lan Sülo gene ayardasın he. <laughs> Ne çıktı? Üstüne uyuşturucu madde çıktı. Geç bin yürü.
You got to.
Gel Sülo gel. Oo, oğlum bu adamın evrak zaten bak şartlı tahliyen varmış oğlum. Sen niye kaşınıyorsun? Evrakta sahtecilik. Daha önceden gene bak sene başında uyuşturucudan gene almışlar seni. Dilencilik var. Gene aynı şekilde uyuşturucu madde bulundurma var. Soygun da var. Neyse yap şöyle geç ya. Şunu atak hemen karakola. Eyvah. Yağmur geliyor. Şunu hemen bir paket servis yapalım. Devam et, devam et. Lan nereye gidiyorsun? Dayak mı istiyorsun? Bin içeri. Ağzınla kapı mı açıyorsun? Ne yapıyorsun? Geç lan. Aha araba çarptı. Sülo'ya kamyon çarptı. Bir şey var mı lan? Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Açın yolu. Evet, paket servisi tamamladık. Devreye devam. Dur birazcık da G B T'ye düşelim. Şöyle bir ara sokaklara bakalım. Sağdan soldan birilerini ayıklayabilecek miyiz? Çıkarın bize bir şeyler. Sülo oğlum sağlam çarptı lan sana. Kafa yerinde değil mi? Bir sıkıntı yok. Sapıtma ondan sonra. Geliyorsun bana salça oluyorsun.
We've got a suspect, armed and dangerous, in La Mesa.
Al işte. Silahlı vatandaş varmış gene.
Copy that. We're moving right now.
Ya oğlum içip içip çıkıyorsunuz dışarılara ya. Dur. Püh, Allah seni kahretsin değil mi? Aç yolu, aç yolu. Oğlum bunlar harbiden niye benim üstüme kırıyor ya? Oğlum bir devreye attırmadınız lan. Sende mi silah var lan? Yakışıklı. Gel bakalım. Gel gel. Merhaba. Konuşabilir miyiz? Konuşabilir miyiz diyor. Yok diyor. Sen kimsin diyor. Ne istiyorsun diyor. Ananın gözü görmüyor mu? Ne yazıyor önümde? Arabada çöp arabası zaten değil mi? Silah mı var oğlum üstünde? Bu doğru değil diyor. Yanlış insan diyor. Yanlış kişi ben değilim diyor. Tamam dön de arayayım o zaman. Ellerini kaldır bir arayayım lan, tutuklattıracaksın illa kendine. He, var mı silah? Bir şeyleri varmış herhalde. Dön bir çocuk üstünü arasın.
Çıkmadı. Ne yaptın lan? Bir kimlik ver.
Kifflom.
O ananın gözü. Cinayet kanıtları yok. Bak daha önce sende var mı saklama ya? Tehlikeli araç sürmekten zaten aranman varmış senin. Senin dosya kabarık. Tom, tamam seni içeriye aldırıyoruz zaten. Aranman mevcut senin. Ve git bir ifade versen karakola. Bağla. Rahat dur. Şamarlatma kendini. Bir ekip çağıralım buraya.
Backup needed on Popular Street. Suspect apprehended. Code four Adam.
Serhan hoş geldin. Al götür bu kızanı be.
Assistance required on, um, Popular Street.
Kim o bağırıyor? Bu mahalle herhalde burası da bir başıboşlar toplanıyor burada. Bak. Bak. Üh yavrum benim. Niagara şelalesi gibi. Oğlum Duran. Önünde niye işiyorsun Duran? Git arkaya işe. Ya bak. Bak ille. Püh, Allah kahretsin. Üstümüze sidik yapacak şimdi ya. Hii. Bırak bırak. İşiyor mu? Ne yapıyorsa yapsın. Üstümüzü başımızı batıracak ya. Baba rahmet ne güzel yağdı. Bereket bereket. Düşelim bari şu taraflara devreye, oradan içeri doğru kayarız. Valla bana bugün G B T yaptırmadılar ya düzgün. Sağdan soldan ihbarlar geldi. Sabah ettik ha. Bugün tam gün mesai yapıyoruz. Bayağıdır yoktuk. Ne oluyor lan burada? Oğlum bu ne? Ya böyle arabam bugün ne biçim mahallesiniz siz ya? Vallahi burada <laughs> baksana. Her yerde kaldırımda arabalar. Bu araba filmde de güzel duruyor. Müsaadenizle. Şöyle şu arabaya bir film çekelim hemen. Heh, şöyle bak camlarsa böyle de şekil duruyor. Evet. Sabah oldu, bir poğaça mı yesek ya? Ne yapıyorsun emmoğlu? Ne yapıyorsun sen? Gel buraya gel. Şunu al, şunu al. Bunda bir şeyler var bunda. Çevirme atam. Oha. Oğlum geldi mi de hepiniz birden geliyorsunuz lan. Dur lan. Dur. Diablo sen ne yapıyorsun sabah sabah? Ver bakalım bir kimlik.
Thanks.
Var mı da tutuklama yok. Plakayı da bir sorgulatalım.
Target vehicle license plate nine three eight.
Sen ne yapıyorsun lan zımbo?
Target is ten four.
Ne vuruyorsun arabaya? Tamam bir şey yok, öyle antin kuntin hareketler de yapma. Yürü devam et. Gel buraya gel. El kol yapma.
Kifflom.
Vallahi çarparım ha.
Thanks.
Gel şöyle sabah oldu. Niye kaktırıp gidiyorsun lan arkadan? Şunun üstüne ben ara torbacı olabilir bu. Kaçma!
Dispatch!
Aranması mevcut çıktı.
Suspect is on foot. I repeat, suspect is on foot.
Bir de bir de gel. Uf. Aa silahı da çıktı lan.
Suspect is down. I repeat, Suspect is down!
Kalk kalk. Bak şimdi dört göz. Bana ana baba şekil şukul yapma.
Wait up!
Gözlüklerini alırım valla. Patlattık zaten adamın gözlükleri. Ara şunun üstünü ya. Rahat dur. Neden aranman var lan senin? Oo, tecavüz mü? Sülo al bunu hemen arabanın arkasına. Heh heh, dürtükle oğlum, dürtükle. Başla buna. Tutuklanmadan aranma mevcut. Çağır hemen bir ekip çağır.
Assistance required in Cypress Flat.
Gamarion. Kenny, Kenny mi? Bu da Kenny değil miydi? Gene birinin aranmaları varmış ya.
Roger that. We're on our way.
Patlatmasa bizi bari. Neyse yakınız, alırız. Evinden alırız sabaha karşı. Tamam, ekip geldi alıyor onu, gel. Bize ihbar düştü. Neymiş? Yani aranma mevcutmuş. Cinayetten mi lan? Şüpheli herhalde. Motorunu, bunun motoru da hediye olsun birine. Uh. Sarılar mesaiye başlamış. <laughs> Evet, bir gözaltı yapacağız şimdi. Aranması olan bir vatandaş. Bakalım evinde yakalayabilecek miyiz? Sağ salim alabilecek miyiz? Bu değil mi lan? Gel lan gel. Seni arıyorduk biz de. Kapıda bekliyor. Gel. Kaçma. Kaçma. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Görüyorsun kaçacağım madem, polis arabası geldi değil mi evin önüne? Aha. Aha. Çıktı çıktı lan bu. İyi gidiyor ha. Gel. Gel oğlum gel.
Suspect heading east on foot in El Burro Heights.
Dur.
Police!
Dur. Kenny. Kaçma. Eyvah, arkadaşları geliyor.
He has a weapon!
Sülaleye kaydı he ayaküstü. Oğlum çök şuraya çök. Millet gelecek. Çabuk hemen paketleyin şunu.
Police! Dispatch! Suspect is on foot. L S P D!
Çök lan.
Don't make me shoot ya!
Millet gelecek şimdi üstümüze. Yok değil mi gelen giden? Yok. Tamam, bağla bağla hemen bağla uza. Var mı üstte bir şey?
Assistance required in El Burro Heights.
Otur orada. Araç geliyor, bekle. Ben de arabayı alayım geleyim.
Citizens report, we have a roadblock in San Andreas. Units respond code three.
Oğlum burada protesto mu olur? Neyin protestosunu yapıyorsun lan otoyolda manyak? Gelemedim halen o ekip ya. Gelmeseydi bari ben götürseydim ya. Hadi be mübarek, neredesin ya? Evet tamam, bunun da anahtar teslimini yaptık. Tam gün mesai yaptık vallahi. Oğlum siz sakat mısınız? Ve trafik bir sakatlaşmış ama hep böyle değişik değişik adamlar çıkıyor sağdan soldan. Baksan nereden nereye dönüyor bak. Neler oluyor ya? Sende bir şeylik var mı lan?
Dispatch! Suspect in a car!
Al işte bak.
I repeat, suspect in a fucking car!
Sezdim. Hemen kaçıyor.
Look! Over there!
Officers report a possible one forty-eight on uh, Popular Street.
Ya karakola gidecektim ben.
Attention all units. Target spotted southbound, driving a uh, metallic gray Albany Cavalcade S U V on uh, Popular Street.
Gene bir kovalamaca çıkarttınız başıma. Gönder gönder, trafik gönder bana.
All units remain on alert.
Alo ulan şerefsiz. <laughs> Megane el freni çekerek çıkıyor. Ulan maşallah dediğimiz yaşamıyor halen ya. Hey yavrum, Express de güzel gidiyor ha. Çek lan sağa. Aç kapıyı aç. Oğlum. Nereye gideceksin? Nereye? Limana geldin. Ya vur. Arabalara vurmasalar iyi de. Haşatı çıktı Express'in. Ulan lak diye dönüyor bir de.
Backup required on Buccaneer Way.
Şuraya bak, araba ne hale geldi ya.
Adam four, copy.
<laughs> Damdaki connect. Ne çıkacak senden? Ya peşine bir ekip daha takılsa gelemiyor ki bizimkiler. Bir kapan mapan atacağım önüne de. Sıkıştırma. Beni sıkıştırma. Gel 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 gel.
Suspect heading east on uh, Popular Street.
Dur lan. Şerefsiz. Şerefsiz.
Backup required on uh, Popular Street.
Çabuk adamı kaçıracağız. Merkez adam takıyoruz bir de o kadar. Hiçbiri gelemiyor ya.
I'll check it out. I need eyes on the suspect.
Yardıray.
Dispatch, perp in sight.
Ver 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 ver. Ekip ver ekip.
Assistance required on um, Popular Street.
Dispatch, we got eyes on the perp.
Ya yirmi dört saat mesai yapmışım arkadaş ben burada zaten. Gider ayak kovalamaca kilitlediniz bana ya.
Al kırdın kırdın. Ananı satayım, Express'in ne koydu.
Target last seen heading west, doing seventy miles per hour on Popular Street.
Stop your car now! This is the L S P D!
Olan oldu zaten <laughs> artık bu saatten sonra.
Suspect heading west on uh, Hawick Avenue.
Yalnız adam İn lan aşağı.
Sorry, piece of crap.
İn, ortalığın içine ettin ya.
Suspect on foot.
Yo. Bir dövsene lan şunu. Bir kafa mafa bir şey atsana lan şunu. Bağlayacağım mı? Bağlayacağım mı? He, bağla oğlum. Senin de ayarın kaçtı ya. Yani.
Attention all units, suspect arrested on Hawick Avenue. All units return to patrol.
Ne kaçıyorsun oğlum? Kaç saattir seni kovalıyoruz lan. Ne çıkacak arabadan? Üzerinden uyuşturucu çıktı. Araçtan bir şey çıkmadı. Ehliyeti de yokmuş. Lisanslara bak. Tabanca ve ağır silah bulundurma lisansları var. İyi taramadı lan bu bizi. Tamam, uyuşturucu artı tehlikeli araç sürme, kaza yerini terk etme, tutuklanma, kaçma.
Could you, like, move?
Assistance required on uh, Hawick Avenue.
Al al tamam. Şunu da bir çekici çağıttır, çektir şu aracı da. Dispatch yeter lan. Show me ten seven.
Roger that.
Yeter.
One Sam eighteen.
Servis dışı. yirmi dört saat mesai yap. Tamam, ekip geldi onu almaya. Biz de gene bir sanayiye gidelim. Ekspresi <laughs> gene Docker'a çevirmeye. O kıvama geldi araba. Neyse o zaman bu bölümde böyle sonlandıralım. İyi oldu, özlemişiz, bayağıdır çekmiyorduk. Dediğim gibi arkadaşlar, bu G T A'nın güncelleme olayları belli değil henüz. Hep geliyor mu gidiyor mu, gene bir büyük gel- güncelleme gelecek diye bir söylenti geldi. Yani kurmuşken ben de kendime yeni oyun kuracağım. Bir daha uğraşmayayım diye tek seferde olsun, yeni bir şey getiriyorlar. Ondan sonra kurulumlar, ilave bir şeyler çıkıyor. Sıkıntı yaşayanlar oluyor. İşi bitince yakın zamanda dediğim gibi yeni kurulum videosu da atarım. Ben halen eski oyundan devam ediyorum. Neyse, fazla da lafı uzatmadan bu bölümü böyle sonlandıralım. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.